Risale-i Nur'da geçen sarıklı genç konusunda ne düşünüyorsunuz? Bu konuyu merak ediyorum. Kendisine sorabilir misiniz diyor.
Risale-i Nur'dan şahıs olarak müçtehit vardır, hakim vardır, Mehdi vardır, mürşit vardır, Kutb-ı Azam vardır. Şahıs olarak. Şahs-ı manevi veya eser olarak da müceddit vardır. Risale-i Nur müceddittir. Bu Risale-i Nur'un birçok yerlerinde söylenmiştir. Üstad Hazretleri kendisinin müçtehit olduğunu da Hücumat-ı Sitte'de belirtiyor. Bu Dürüst-ü Kur'aniye'de fetva vasıtasıyla tavzif edilmişiz diyor. Müçtehittir yani. Geriye kalan vazifelerde hakimiyet, mehdiyet, mürşidiyet ve Kutb-ı Azamlık Medar Hazretleri. Bu sarıklı genç dediği zat Hazreti Üstad'dan sonra Risale-i Nur dairesi içerisinden, ben anladığımı söylüyorum. Risale-i Nur dairesi içerisinden Risale-i Nur'un prensipleriyle hareket edecek ama ümmeti hedef alacak. Yani yalnız Risale-i Nur'a mahsus bir şahıs değil o. Ümmete ait bir şahıs. Ama prensiplerini Risale-i Nur'dan alacak. Bir zat gelecek. Ümmetin beklediği Hazreti Mehdi odur. Üstad Hazretleri Hulusi Bey'in 28. mektuptaki rüya tabirinde sarıklı bir gençten bahsediyor. Öyle değil mi?
Evet.
Ha. Orada başka yerlerde işte Sure-i Rahman'ı tefsir edecek bir zat gelecektir. Sure-i Yasin suresinin 25 ayetini tefsir edecek birisi gelecektir. Ondan sonra daha buna mümasil birçok yerlerde yapılacak işlerden bahsediyor Üstad. Bunlar müteaddi şahıslar değil. Üstad'dan sonra çıkacak olan zatlar bellidir. 1. Hakim, 2. Mehdi, 3. Mürşid, 4. Kutb-ı Azam.
Böyle olunca Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessili olan zat, her kim ise beklenen zat odur. Bu henüz açığa çıkmadı. Yani fiiliyle de, yani Risale-i Nur'un ölçülerine göre baktığımızda fiilen de, fiiliyle de ortaya çıkmış böyle bir zat yoktur. Eğer hatırlarsanız ben birçok defalar senelerce evvel Risale-i Nur hareketine bakıldığında iki cereyan göze çarpıyor. Farklılık arz eden. Birinci hizmet devresinden ayrı farklılık arz eden iki cereyan göze çarpıyor. Birisi Fethullah Hoca'nın hareketidir. Bir de Aczmendi'dir. Bu iki harekete dikkat etmek lazım demiştim. Yine aynı sözü söylüyorum. Fethullah Hoca hareketi maalesef NATO ajanlığı üzerine kurulmuş. Ve o günde yine söylediğim şudur. Bunlarda Risale-i Nur talebeliğinin vasıfları görülmüyor. Biz Risale-i Nur meselesinde vicdanımız ne diyorsa onu söylemeye mecburuz. Bu bir sadakat borcudur. Bizim üstada olan sadakat borcumuzdur. Bu meselede tahmin üzere, yanlış üzere veya kasıtlı olarak bir vicdanımızın aksine konuşamayız. Fethullah Hoca hareketi 40 senedir söylediğim, bunlarda kendi başka işleri var. Risale-i Nur'u kendi işlerine kullanıyorlar. Hepiniz buna şahitsiniz. Geriye kalıyor Aczmendi hareketi. Aczmendi hareketi tertip edilmiş, düşünülmüş, planlanmış, Risale-i Nur'un şurasına dayandırılmış, burasına dayandırılmış, Kur'an'ın ayetin şurasına dayandırılmış, burasına dayandırılmış bir hareket değildir. Risale-i Nur'un içerisinden yeni bir filizlenme hareketidir, yeni bir inkişaftır. Bu kimsenin ihtiyarıyla olmamıştır. O halde Risale-i Nur'un birinci hizmet devresinden itibaren başlayıp gelen Risale-i Nur hareketinin özüne sadık, aslına sadık, gayesi Risale-i Nur, iman, Kur'an hakikatleri olan hareket bugün için sadece Aczmendi görünüyor.
Diğer hareketlerin hepsi maalesef ismini koymak istemiyorum. Risale-i Nur'un çığırında değiller. Ama şu ama bu demiyorum. Risale-i Nur'un ölçülerine uyar hareketleri yoktur. Bir hakikat, hakikat olduğu için kıymetlidir. Kuvvetli olduğu için değil. Mübarek Hulusi abimizin söylediği söz, salon ağzına kadar dolu Risale-i Nur talebesi derse gelinmiş. Dedi ki, elbette sizin böyle salonu doldurmanız hepimizin arzusudur. Benim de hususan arzumdur. Ama siz hiç gelmeseniz, hiçbiriniz gelmese buraya, ben buraya gelir, bu masada oturur, Risale-i Nur dersini yapar giderim. Ölünceye kadar olsun budur. Aczmendi hareketi de bu özelliği gösteriyor. Allah'a şükür. Şimdilik. Bozulduğu zaman ben hayattaysam onu da söylerim. Ama şimdilik dünya teveccüh etmediği için, bunu da parantez içinde söylüyorum. Dünya ve para henüz Aczmendi'nin içine girmedi. Onun için Risale-i Nur hareketinde, hizmetinde samimi, candan, ciğerden olan insanların iştirakinden ibarettir Aczmendi şu anda. Ve hakikat bunlardadır. Ve üstaddan sonra birisi çıkacaksa ki çıkacaktır Risale-i Nur camiasından, bu Aczmendi'den çıkacaktır. Sarıklı genç zat dediği de budur. Bazılarının zannettiği gibi işte sarıklı genç başka, şunu tefsir edecek başka, bunu bilmem ne yapacak başka değil. Üstad'dan sonra bir tek şahıs olarak, zat olarak, ferd olarak bir kişi gelecek hizmet için. O da sarıklı gençtir. Daha başka vasıflar da vardır. Bugünkü bu kadar izahat yeter.
Efendim Harun Kaplan kardeşimiz tam burada bir sual soruyor efendim. Gerçi siz söylediniz ama hocam Mehdi ve Deccal ete kemiğe bürünmüş insan mı olacak yoksa şahs-ı manevi mi olacak?
Şahs-ı manevi dediğin nedir senin? Şahs-ı manevi, şahsın etrafında teşekkül eden şeye denilir. Risale-i Nur'da bir şahs-ı manevi varsa Bediüzzaman'ın şahsının etrafında teşekkül eden bir şeydir.
Mahmud Efendi Hazretlerinin şahs-ı manevisi talebelerini varsa Mahmud Efendi'nin etrafında teşekkül etmiştir. Süleymancıların bir şahs-ı manevisi varsa Süleyman Efendi'nin etrafında teşekkül. İslam diye bir şey varsa peygamberin etrafında teşekkül edilmiştir. Bu demokratik laik sistem midir? Parmağını kaldır kaç kişi ise ekseriyetle şu seçilmiştir deniz. Bu Yeni Asya'nın ya kasıtlı veya kasıtsız ama dehşetli bir darbesidir Risale-i Nur hareketine. Ne demek şahs-ı manevi? Şahıs yoksa şahs-ı manevi nerede? Ne var yani? Hadi git şahs-ı maneviye derdini anlat da sana bir şey söylesin. Maskaralık. Başka bir şey yok. Şahıs yoksa şahs-ı manevi de yoktur. Şahsın etrafında teşekkül eden şeye şahs-ı manevi denilir. Bu kasıtlı veya kasıtsız ama netice itibariyle Risale-i Nur'un bel kemiğini kırmıştır bu mantık. Yeni gelen çocuklar da hep böyle konuşuyorlar. İnşallah intibaha gelirler. Ama gelmezlerse vebali onu çıkaranın boynunadır. Böyle şey olmaz yani. Şahs-ı manevi ne demek yani şahs-ı manevi? Hadi Risale-i Nur şahs-ı manevisi. Bana söyle bakayım şu işi nasıl yapacağım? Ya tımarhanelik bir iştir bu, ya serseriliktir, ya salaklıktır. Başka bir şey değildir yani. Şahıs yoksa şahs-ı manevi de yoktur. Buyur, Deccal da, Mehdi de hepsi de şahıstır. Onların etrafında teşekkül eden grubun meydana getirdiğine de şahs-ı manevi denilir. Buyur.
15. sözün zeyli. 26. mektubun 1. mebhası. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi.
Efendim bir sual daha gelmiş ama. Davasının gücünden, diriliğinden mi genç deniliyor yoksa gencin manası nedir diyor. Sarıklı gencin.
İhlasının kuvvetinden Allahu alem. Bana öyle geliyor. İhlasının kuvvetinden. Yani ihlasın kuvveti, ihlas ihtiyarlamaz. İhlasın kuvvetidir o. Zaten Hulusi'yle omuz omuza verecek dediği şey de onu, o manayı destekliyor. Yani Hulusi gibi ihlası hiç sarsılmadan hizmete devam eden manasındadır. İhlasının gençliği bahse konudur orada.
Biraz geç şey olmuyor. Hamdi Pera isimli bir izleyicimiz.
Hı?
Hamdi Pera isminde bir izleyicimiz efendim. Fethullah Hareketi'nin Risale-i Nur'un günün koşullarına göre metni değiştirerek yeniden uyarlaması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Düşünecek bir şey yok. NATO ajanlığı.
Hainliğin affı yoktur. Kusur değil o. Hainlik başka, kusur başkadır. NATO'ya teslim olmuşlardır. Allah onların belasını verecektir. Çok şiddetli verecektir. Bugüne kadarki geleni bela zannetmesin onlar. Dini mübini İslam'a hıyanetin cezası çok ağırdır. Çok şiddetli göreceklerdir. Aklı başında olanlara tavsiyem tez zamanda tecdidi din, tecdidi iman, tecdidi nikah yapsınlar. Ve dönsünler. Evet.